Minecraft dünyasında zamanı kontrol edebildiğinizi düşünün. Ejderha, golem, aklınıza gelecek tüm canları dondurabiliyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlara da mutlaka bekliyorum. Hadi videoya geçelim. Minecraft'ta zamanı durdurabilmek gerçekten efsane bir his olacak arkadaşlar bizim için. Nether'a gittiğimizde brütler bize tam saldıracağı anda biz o anda zamanı durduran saate bastığımız an brütler duracak, böyle bekleyecek. Abi tamam sen vur abi falan öncelikle diye <laughs> bekleyecek. Çok güzel olacak. Hadi bakalım, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz de hemen buradan oyunumuza başlayalım kardeşlerim. Hepinize iyi seyirler. Şuradan bir saman man bir şeyler alalım hemen hepsini arkadaşlar. Aslında burada malzeme de olabilir ha. Abi ben şu şeyi alayım ya. Yatağı alayım arkadaşlar. Yatak güzeldir. Yatak on numaradır. Hemen hiç vakit kaybetmeden şuradan bir yemeklerimizi yapalım. Yemekler gerçi abartı olacak biraz ama olsun abi. Hop şöyle golem abi. Golem abi özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Eh, merhabalar. Nasılsınız Golem Bey? İyisiniz değil mi? Süpersiniz. Harika. Şimdi bize oradan beş tane demir verin, tamam mı? Ben bir kılıç artı kazma yapayım. Mükemmel olur. Kılıç artı kazma süper olur. Gel oğlum beş tane ver ne olur. üç tane verdi tüh be. Neyse bari kazmamızı yapmış olalım. Kazmayı da şöyle yapıver. Bu kötü kazmayı da atıver. Buradan aşağı doğru başlayalım. Yakıt lazım, demir. Bak demir, kızıltaş, altın bunlar lazım, tamam mı? Zamanı durduran saat yapacağız. Artı bir tane de normal haline getiren saat yapacağız. İki tane saat yapacağız. Bir tane de bir dakika dur. Abo biz bir sürü saat yapacağız. Doğru doğru biz bir sürü saat yapacağız. iki üç tane daha saat yapacağız abi. Ya sen de mi buradaydın? Ya gel. Aferin. Aferin size. Heh, bravo. <laughs> Birazcık altın almam lazım. Hatta bayağı bir altın lazım ya bana. Mekanlarda ufak bir problemimiz var derken altın da bulduk. Altın sekiz tane olsun bize. iki tane oradan craftlayacağız. dokuz tane olması lazım altının toplamda. yedi tane oldu. iki tane daha altın lazım bize kardeşlerim. Oba hesapla hesapla ilerliyorum. Ha, Kızıltaş çok iyi çok iyi çok iyi. Su da var. Harika. İşte bu bize lazım olan şey. Tamamdır. üç tane fırın. Gelelim abi buradan. iki tanesi demir için, bir tanesi de altın için lazım. Ha diamondlar oley. iki tane diamond. üç dört tane diamond. beş tane diamond. Abo. altı tane diamond. Oba ne oluyor lan? Yes çok iyi. Altın var. İşte o diamond var. Oho ne oluyor? Nasıl bir seed burası? bir, iki, üç, dört tane daha diamond kazdım buradan. Bayağı iyi oldu. Altınları da alacağız. Kızıltaşları da alacağız abi. Buradan bu altınları da alalım. Bunları da pişireceğiz abi. Su kovası artı gelelim buradan chest plate, pantolon. Şimdi buradan kazma yapalım. Ondan sonra bir tane kılıç yapalım. Bir kafalık yapalım. Arkadaşlar bütün malzemeler pişti. İstiyorsanız ufaktan gelin biz buradan saatlerimizi yapmaya başlayalım. Ne diyorsunuz? Saat bir, saat iki. Bunların ikisi geldi abi. Çok güzel. Şimdi yapmamız gerekenler. Saatin bir tanesini yere atıyoruz. Bir tane kızıltaş alacağız. Bakın şimdi yere atıyorsun.
Bunu atıyorsun. Bunu atıyorsun. Ve bu sana ekstra yerine bir saat olarak geliyor. Bu zamanı durdurma saati. Altında olan zamanı durdurma saati. Şimdi demiri alıyorsun buraya. Normal saati atıyorsun. Demiri atıyorsun. Kızıltaşı atıyorsun. Bu da zamanı eski haline getiren saat olmuş oluyor kardeşlerim. Evet, şimdi hazırız. Zamanı durduralım isterseniz. Ayakkabıyı da şöyle demirden altından yaptık mı? Gelin bakayım bir saldırın ya. Şöyle bir saldırın. Saldırın bana. Hop. Ne oldu? Durdunuz. He, ne oldu? He, dalıyordunuz daha demin. İki saat önce. Hadi birazcık daha dalın. Tamam hadi acıdım. Şaka yaptım, dalmayın. <laughs> Yes, işte bu be. Oh be. Dünya varmış. Siz kime artistlik yapıyordunuz daha demin? Siz kime artistlik yapıyordunuz daha demin? He, oh be. Creeper abi. Hadi Nether'a gidiyoruz kardeşim. Portalımızı hazırladık ama öncelikle yapmamız gereken bir şey daha var. Aa, zaman durdurmuşum ben. Tamam hadi hareket et, hareket et. Ha, gel. Tamam yeter. Sıktığın yeter. Dur. Aferin. Dur orada. Dur. Dur. Akıllı ol. <laughs> Akıllı ol bakayım sen orada öyle. Bir tane çakmak taşı lazım. Çakmak taşı lazım. Çakmak taşı lazım. Hadi buradan bize çakmak taşını hemen ver de gideyim. Verdi. Sağ olasın. Nether'da hemen craftlarımızı yapalım ve buradan direktman gidelim arkadaşlar. Nether'dayız dostlarım. Nether'dayız kardeşlerim. Etrafımızda neler var? Maşallah dünyanın en güzel biyomuna geldik. <laughs> Dünyanın en güzel biyomuna geldik abi. Evet güzelmiş ya. Tam sıkıntı yok. Buradan çıkar çıkmaz biz zaten... O mavi biyom da orada. Şu brütleri zamanı durdurarak kesmek çok güzel olacak ya. Bir de End'de bütün endermenlere inadına bakacağım, böyle gözlerine gözlerine bakacağım bütün endermenlerin. Ondan sonra zamanı bir durduracağım abi. Üf. Kuvarizmatik hareket. <laughs> Kuvarizmatik hareket kardeşim. Zamanı durduran ve eski haline getiren saatlerimizi craftladık. Şimdi Nether'da hem Bastion hem de Fortress bulma zamanı. Koş koş yorulduk. Ne oluyor lan burada? <laughs> Ne oluyor lan? Hey sakin ol. Ne oluyor lan burada? Al lan. Çubuk lan oğlum, çubuk nereye gidiyorsun ya? dört beş tane spawn olun. Gerçi bir taneymiş ya. Bir taneyi durdurmaya gerek yok. dört beş tane spawn olsun öyle durdurayım. Zaman ne zaman durduracağım biliyor musunuz? Dörder tane bir spawn olun siz şöyle bir bana tehdit <laughs> tehdit yapın bana böyle biraz. Aslında şunları vursam. <laughs> Vurulmaz da kaçsam. Aha bir dakika, üç tane mi spawn olmuş? Durun. Ya zaman nasıl durdu? Siz attınız bana ama onu zamanı durdurmuş olduk. E gençler daha da anasınız. Atmıyor musunuz artık? Ateş topunu bıraktınız mı? İyi. Öyle etrafa pek fazla sataşmayın. O birazcık daha spawn oldu. Durdu zaman. Dur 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 dur. Aa, hepsi durdu. <laughs> Hepsi durdu. Oha, hepsi durdu zamanın. Çubuk geldi mi? Aa, geldi geldi. yedi tane oldu evet.
Çubuk geliyor geliyor evet. Bir dakika. Durun. Tamam durdunuz. Ee gençler. Daha daha nasılsınız? O onu aldım. Sizler nasılsınız? <laughs> sekiz oldu. Durdurdum zamanı. İşte bu. Sen bir gel. Senden bir çubuğu alalım. Sen de bir gel. İşte bu kadar. on tane oldu lan. <laughs> Fazla oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Ya aslında arkadaşlar şunlara vurup zamanı durdurasım var da ya. <laughs> Şimdi ne bileyim bir insan benden tırsıyor. Gelirler hayvan gibi dalarlar falan. altı yüz elli kilometrelik koşunun sonunda geldik bulduk. O ne? Oo güzel. Hey gidi günler hey. Vay delikanlı gönlüm vay. <laughs> Brütler. Hey bir dakika dur dur. Zamanı durdurdum. Zamanı durdurdum. <laughs> Zamanı durdurdum. Beni vuramazsınız. Haksızlık o. Vurmayın. Bunu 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 buraya buraya buraya. Buraya atla atla atla. Gel buraya gel buraya gel buraya. Beş atlar gel gel gel. Gel gel atla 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 atla. Al şunu. Hey! İskelet dur. Oğlum trade yapıyoruz, dursana. Ne vuruyorsun hemen? Oğlum hiç bu kadar güzel trade yapmamıştım ya. yedi tane pigline trade yapmak ne kadar güzel bir şey ya. Gerçekten. Teşekkür ederim piglinler. Hadi görüşürüz. Ulan ben de arkadan birisi saldıracak sandım. Bizim veli demiş. Ya arkadaşlar ben dünyaya dönmeden önce şunlara vurasım var ya. Bir dakika. Şunlara var şunlara. Şunlara vurasım var. Hop. Aha. Geliyorlar. Gelsinler abi gelsinler. Zamanı durdurmak istiyorum. Başka yok mu başka? İki tane miymiş bunlar? Başka yok mu lan? <laughs> Abi şunlara bakar mısın? Çok tatlı değiller mi? Kovalayın lan beni. Kovalayın lan. Gel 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 gel. Abi bunlardan yüz elli tane olduğunu düşünsenize. Kovalıyor beni. Hoink. Zamanı durdurdum. Akıllı olacaksınız lan. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah kardeşler. O ne lan, başım fena döndü. <laughs> Yay. Bu ne ya? Madende çıktık abi. Oo, okyanusta çıktık. End'e giderken bir köy falan buluruz. Gerçekten çok istiyorum ben şu e, golemi şeysiz kesmeyi, yüksel, yükselmeden kesmeyi çok istiyorum. Başlatalım, ne tarafa doğru gidiyoruz. Bum. Ben biliyorum abi. Bu tarafa doğru gideceğiz. Arkadaşlar çok keyifli bir senaryoydu ya. Bir zombileri de durdurduk şeydeki. Aa Enderman'i dur... Bir saniye, Enderman'i zom- durdurmaya çalışacağım ben. Dursun zaman. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Harbiden çok iyi lan. Zombiler siz durmasanız da olur kardeşim. Siz dursanız da durmasanız da fark etmiyor zaten. Siz basic'siniz. Basit, easy. Bana mı dalıyorsunuz? Dalın. Durun. <laughs> Durun. Zombi dur. Sizler böyle bir duracaksınız zaman. Ha? Zaman dursun. Zaman dursun. Sen de dur. Creeper artistlik yapıyordunuz. He? Patlamıyor mu? Patlamayacaksın mı? He? Patlamıyor mu? Gel gel. Al hadi. Patlamazsın. Tabi korkarsın. <laughs> Hadi görüşürüz. Ne haber? Bak şimdi.
Bir tane vursam size şöyle. Sonra sen tam gelirken üstüme pıt zamanı durdursam ne haber? <laughs> Abi hayalimdi ya bu benim. Bu benim hayalimdi ya. Şuna baksana ne kadar güzel. Oh be. Bir insanın hayali şeyi <laughs> golemi yerdeyken kesmek olmamalı arkadaşlar. Bir tane daha atalım. Aa buraya girdi lan. Aa buraya girdi lan. Yes. Sonunda Stronghold'u bulduk kardeşim. Hadi gidiyoruz aşağıya doğru. Heh, yosunlu taşları bulduk. Arkadaşlar hadi ona kadar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, bir buldum. <laughs> Arkadaşlar bu Stronghold birazcık enteresan derken nice. Madenlerle falan birleşmiş ya. Madenlerle. Bir dakika. Niye uğraşıyorum ki? Gel üstüme gel. Gel üstüme gel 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 gel. Dur. Adam olun. <laughs> Hadi bakalım insan olun, insan insan. Hadi. Devam kardeşim. Sizi bir keselim. Akıllı olun. Hadi şimdi end zamanı. Boom. Boom. Şu kristalleri yok edeyim. Ondan sonra Enderman'lerin gözüne gözüne bakacağım böyle. Gel la buraya gel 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 falan diye böyle bakacağım. Ejderha abi insin. Aşağı indikten sonra ben bir vurayım ya böyle patır kütür. Tek pörçte keseyim ejderhayı. <laughs> Çok güzel olmaz mı? Ejderhayı kontrol etmek çok güzel bir his olsa gerek ya. Efsane olacak. Böyle belli başlı zamanı durduran özelliklere sahip wandlarla oynadım. Geçtiğimiz günlerde işte YouTuber'ların içinde olduğu değişik wandlar vardı. Biliyorsunuz, hatırlarsınız. Onlarla oynadık ama bu çok optimize olmuş. Oha ne güzel vurdum lan. Boom. Yes. İşte bu bitti kristaller. Evet, problem mi var? Bakıyorum. Bakıyorum abi. Bakıyorum. Bakıyorum, sana da bakıyorum. Hepinize bakıyorum. Hepinize. Herkese bakıyorum lan. Gelin lan. Sana da bakıyorum lan. Gel lan. Bir dakika. Zaman dursun. Zaman. He. He tabi. Tabi. Çok ses var. Ya işte böyle. Aferin. Zaman dursun. Zaman dursun böyle hemen basarım zamanı durdurmaya. Efendi olacaksınız. <laughs> Sen ne yapıyorsun dayı oğlu? <laughs> Daha çarpılmış. Dur bak ben buradan vurabilir miyim lan sana? Heh. <laughs> Hadi akışı normale çevirelim. Aa, ejderhanın yarı canı gitmiş lan. Aa, dur sakin. Yarıdan fazla canı gitmiş abi, çok iyi. Boom. Boom. Yes. Bu da boom. Arkadaşlar efsane mod değil mi? Gerçekten. İnsin o iyice. İnsin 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 insin. Hop pat. İşte bu. <laughs> Ne oldu? Artistlik. Aa. <laughs> Ha, buradan vuruyormuşuz. Artistlik yapıyordun sen bana. E? Zaman normal akışına çevirelim arkadaşlar. Ayıp olmasın ejderhaya. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Yes. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen, bir gel. Ha, bakın şimdi. Uçuyor musun? Hayır, uçamıyorsun. <laughs> Sen hayırdır? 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 <laughs> Normal akışına getirdim zamanı bir de.
Ejderhaya karşı hak cici diyen kardeşlerim. Doğru. Haklısınız. Çok haklısınız. Ama ne yapayım, dayanamıyorum. Dayanamıyorum arkadaşlar. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve siz orada durun. Ben de gidiyorum. Ve bay bay.